Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Benim Ebubekir, bugünkü videomda sizlere bilgisayardaki donanım parçalarının bilgisayara tanınıp ya da tanınmadığını nasıl öğrenilir onu göstereceğim. Dostlarım, videoya geçmeden önce yapamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmına belirtebilir ya da açıklama kısmına Discord ve Instagram adresime katılabilirsiniz. Discord'dan da Instagram'dan da bana destek olursanız sevinirim. Discord'da 104 kişiyiz, Instagram'da 127 kişiyiz. Bu videoyu izliyorsanız da yorum açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dostlarım, şimdi şöyle söyleyeyim size. Diyelim ki siz bilgisayara ekran kartı taktınız, yani PCI Express yuvasına. Ondan sonra ya da RAM taktınız. Şimdi bunların bilgisayarda tanınıp ya da tanınmadığını nasıl öğreneceğiz? Şimdi size göstereceğim dostlarım. Öncelikle bu bilgisayar kısmına geliyorsunuz. Eğer size kısa yol değilse bu, direkt sağ tıklayıp özellikler diyorsunuz. Ben de kısa yol olduğu için ben içine girip buradan boş bir sayfaya basıp özellikler kısmını açıyorum. Özellikler kısmını açtıktan sonra görmüş olduğunuz gibi önünüze böyle bir sayfa açıldı. Şimdi dostlarım, buradan bakın sol tarafta aygıt yöneticisi bölümümüz var. Aygıt yöneticisine basıyorsunuz. Dostlarım, burada bilgisayardaki takılı olan bütün donanım parçalarını gösteriyor. Burada ağ bağdaştırıcıları, bağlantı noktaları, bilgisayar, yani bilgisayara bağlı olan görüntü gibi şeyler gösteriyor. Şimdi dostlarım, buradan diyelim ki ekran kartı tanımadı işte. Tanımadığı zaman görüntü bağdaştırıcıları bölümümüz var. Şimdi burada direkt bunun altına bastığınız zaman burada uyarı veriyor arkadaşlar. Ünlem vermiş oluyor. Yani tanımadı uyarısı veriyor. İşte onu da tanıtmanız için kanaldaki videoda var. Ekran kartı tanıtım videosu çekmişim. Ben ekran kartını sadece örnek olarak verdim. Ne olursa olsun yazıcıda taktığınız zaman yazıcı da aynı şekilde. Mesela burada yazdırma kuyrukları var. Yazdırma kuyruklarını da aynı şekilde arkadaşlar. Burada hangisi sizin yazıcınızsa işte onu tanıtıyorsunuz. Aynı şekilde işte driver'ını indirip buraya girip tanımayan kısma basıp direkt tanıtıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basitti dostlarım. İşte diyelim ki hangi donanım parçası olursa olsun buradan gelip hangisi tanımış hangisi tanımamış buradan bakabilirsiniz dostlarım. Aynı şekilde mouse, işlemci, kamera, işte monitörler, buradan bakıp bulabilirsiniz dostlarım. Diyelim ki bilgisayarınıza DVD sürücü işte yuvası var. Zaten şu anki dönemdeki bilgisayarlarda artık yok. Olan varsa da işte buradan bakabilir. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videom işinize yaramıştır. Videom işinize yaradıysa kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Yapamadığınız bir şey olursa da yorum kısmına belirtebilir ya da açıklama kısmına Discord ve Instagram adresime katılabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.